Merhabalar değerli YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Canlar, şimdi aklınızdaki kişilerle alakalı bir açılım yapıp bakacağız. Bakalım şimdi sizinkiler ne durumda, nasıl bir enerjiye sahipler, sizlerle alakalı neler söylüyorlar. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına. Niyet ediyorum her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Yani bu videoya ne zaman denk gelirsen enerji o andan itibaren geçerli olacak. İlahi planların en doğru, en güncel bilginin bana akmasına ve gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bakalım kartlarımız bize hangi rehberliği, hangi ışığı sunacak bugün? Neyi bilmeye ihtiyacımız var? Aklınızdaki kişi sizlerle alakalı ne yapacak, neye sahip olacak? Tamam mı diyecek, devam mı diyecek, sahip mi çıkacak? Yoksa hani zaten vazgeçtim, istemiyorum mu diyecek? Şöyle bir bakacağız. Çünkü enerjiler gün be gün değişir. Değişen enerjiye de uyum sağlamak her zaman için size artı avantajlar sağlar. Yani karşınızdakinin o gün hangi ruh haline sahip olduğunu bilirseniz ona göre nasıl yaklaşacağınızı da bilmek çok kolay olur. Şöyle bir bakalım. O kadar böyle kafası karışık bir enerjide ki, o kadar canı sıkkın, o kadar böyle öfke patlamaları var ki. Şöyle bakalım, yeryüzüyle geldi. Huzur ve topraklanma. Yani kolektif enerjinin böyle huzura ve topraklanmaya ihtiyacı olduğu bir evre. Yani şu süreçte böyle hani topraklanmak, biraz böyle huzur. Esasında hani sizlere çok iyi gelecek olan şey. Kelebekle geldi. Dönüşüm, neşe, güzellik, geçicilik demiş. Çam ağacı geldi. Canlılık, uzun ömürlülük, azim. Meşe ağacı gelmiş. Güç, cesaret ve kuvvet. Şöyle bakalım ne demek istiyor. Şimdi aklındaki kişiye baktığım zaman merkez kartta şunu söylüyor. Hani biraz canlılığa ihtiyacım var. Uzun ömürlü bir ilişkiye. Hani azime ihtiyacım var. Yani şunun farkında, eğer diyor hani ben seninle alakalı uzun soluklu bir ilişki düşünüyorsam burada biraz azmetmem gerekiyor dediği bir enerjisi var. Çünkü hani emek olmadan yemek olmuyor maalesef. Bunu sizler de farkındasınız. Şimdi ama diyor ki ben senin şimdiye kadarki bütün beklentilerini karşılayamadım. Niye? Çünkü paranın peşinden koşturuyordum. Parasal güçlerin hani peşinden koşuyordum. Biraz böyle güce gelmek istiyordum. Hani yönetmek, biraz böyle hayata karşı kendimi ispat etmek istediğim bir evredeydim. O yüzden de diyor senin beklentilerine karşılık veremedim. Yani diyor hani tamamıyla orada biraz huzura, topraklanmaya ihtiyacım vardı diyor. Biraz hani dengelenmeye gereken bir enerjisi varmış. Öyle bir süreçten geçmiş. Ama şu anda da diyor ki ben büyük bir dönüşümden geçiyorum. Hani neşe istiyorum hayatımda, güzellik istiyorum. Hani böyle sıkıntılardan artık hani geçici surette değil de temelli bir şekilde kurtulmak istiyorum. Hani geçici böyle zevkler değil de kalıcı bir huzurun peşindeyim dediği bir enerji var burada. Çünkü öfke patlamaları yaşıyor. Yani yeni bir sayfa açmak istiyor sizlerle. Size adımlar atmak istiyor ama diyor ki hani nereden başlayacağımı bilmiyorum. Hani bir intikam alınacaksa diyor Burada tamamıyla hani diyor sana hak veriyorum. Hani senin benden intikam almak istemen çok normal. Çünkü sana şimdiye kadar yaşattığım bu kafa karışıklığı. Şimdi hani ben diyor bu kadar kafam karışıksa geçmişte sana ektiğim tohumların bedelini ödüyorum. Yani ben seni zamanında kafa karışıklığına sürükledim. Şimdi aynı kaos, aynı kafa karışıklığı bende dediği bir enerjisi var. Yani burada o kadar kafasının içerisinde bin bir türlü düşünce var ki çok fazla düşünceye sahip. Ama bu düşüncelerin hiçbiriyle de hani baş edemiyor. Nereden başlayacak, nereden toparlayacak, nasıl başlayacak, hani hangi yöntemlerle ilerleyecek, burada tamamıyla bunu bilmiyor. Kafasının karışıklığı da hani oradan geliyor. Hani diyor ki ben bir şeyler yapmak istiyorum ama kafam çok karışık dediği bir enerjisi var. Şimdi burada sizin ilişkinizin biraz böyle hani dengeye gelmeye ihtiyacı var. Biraz böyle birbirinize uyum sağlamaya ihtiyacınız var. Çünkü o diyor ki yani ben güce gelmek istiyorum. Ama bu gücü hani güce giden yolun da cesaretten geçtiğini diyor keşfettim. Hani güçlenmem için, kuvvetlenmem için diyor tamamıyla hani cesaretle ilerlemem lazım. Yapamayacağım şeyleri yapmaya başlamam lazım diyor. Hani şimdiye kadar seninle diyor çok fazla çatıştık. Çok fazla ego savaşlarına diyor hani kaptırdım gittim kendimi. Kendi içimdeki diyor çatışmalara seni de dahil ettim. Sen de diyor içimdeki kargaşanın ortağı oldun. Benim kaosumun diyor ortağı sendin. O yüzden diyor hani sen bugün benden intikam almak istiyorsan bunu çok haklı sebeplere dayanarak yapıyorsun. Hakkındır diyor. Çünkü ama şunu da bil diyor, yani ben değişip dönüşmek istiyorum. Hani geçici güzelliklerin değil kalıcı zarafetin peşindeyim dediği bir enerjisi var. Hani kalıcı bir şey istiyor. Kalıcı bir şey istermiş sizinle ama hani ola ki sen benden intikam alırsan, geçmişin hesabını bana ödetirsen, geçmişin intikamıyla benden bedeller almak istersen, hani ben diyor kafam orada karışıyor işte. Sana nasıl geleceğimi, nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Çünkü çok çatıştık seninle diyor. Çok böyle savaştık. Yani şu an öyle bir savaşın ortasındayız ki diyor. Ne sen bana gelebiliyorsun, ne ben sana gelebiliyorum. Sen bana gelsen önce intikam alman gerekir. Hakkındır, al diyor. Sonuna kadar al. Haklısın. Ben sana gelsem bu defa da kafam karışık. Cesaret edemiyorum. Cesaretim kırılıyor. Niye diyorum cesaretim kırılıyor? Öfke patlamaları yaşıyorum. Kendimden korkuyorum. Öfkemden korkuyorum diyor. Yani tekrardan öfkeme yenilmekten korkuyorum dediği bir enerji var burada. Devam bakalım ne diyecek. Biraz bize aşkla alakalı bir şeyler söylesin. Aşkla ilgili bakalım neler söyleyecek. Kararlılık gelmiş. Ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım, senden asla vazgeçmeyeceğim dedi. Yani senden asla vazgeçmeyeceğim lafı çok güzel. Yani eğer aklınızdaki kişiye niyet alarak bu açılımı izliyorsanız aklındaki kişi diyor ki ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım, senden asla vazgeçmeyeceğim. Tamam, vakti zamanında çatışmış olabiliriz. Vakti zamanında hani ben bu ilişki için mücadele etmemiş olabilirim.
Ama diyor eğer sen geçmişi diyor intikama çevirmezsen benim bu kafa karışıklığım gider, biz çok güzel kökleniriz. Ben azıcık cesarete gelirim diyor, senin için gelirim. Sen de azıcık benimle uyum ve dengede ilerlersen ben sana diyor kararlılıkla gelirim. Bana bir şans vermeni isterim senden. Ha verirsin vermezsin senin bileceğin iş. Ha bana sorarsan hani ben sana bir şans verdiğimde senin cesaretin var mı bu aşka dediğimde sorduğunda evet diyor benim cesaretim var. Bak ben seninle köklenmeye gelirim. Hani bir gecelik değil bin bir gecelik diyor seninle olmak için ömrümü icap ederse hani feda ederim senin uğruna senin için diyor. Bu güzel bir şey. Yani düşünce yapı bakış açısı olarak böyle güzel şeylerden bahsediyor. Yani şu kartı da kendi attı. Maddi telaşeler var demiş. Yani bu maddi telaşelerden kaynaklı biraz acı çektiği bir süreçte. Bir de şuradan bir kart alalım. Bakalım seninle alakalı neler söyleyecek aklındaki kişi. Yanlış kişiyi manifest ettin demiş. Devam bakalım. Şöyle. Dinsel ve kültürel farklılıklar ilişkimiz adına büyük etken demiş. Ne yaptığını gördüm diyor. Biraz kültür farkı da var gibi. Büyük bir boşluğun ortasında. Yani boşlukta. Ailevi sorunlarım yüzünden psikolojik sorunlar yaşıyorum. Senin de psikolojini bozmaya geldim diyor. <laughs> Şöyle. Yani şunun farkında. Hani bugün ben diyor bu kadar büyük bir boşluğu yaşıyorsam hayatımdaki bir takım şeyler, hani bir takım dengeler, o hayatımdaki o puzzle'ın parçaları sırıtıyorsa, yerine oturmuyorsa, o doğru parçayı yerine oturtturamadıysa bu tamamıyla kendi yaptığım yanlışlardan. Senin ne yaptığını gördüm. Sen hep doğru yoldakiydin. Ben yanlıştım. Sen yanlış kişiyi manifest ettin. Çünkü diyor hani geçmişte evet benimle olmayı istedin ama diyor o zaman ben sana hazır değildim. Ailevi sorunlarım vardı. Senin de psikolojini bozardım. Bozdum da zaten diyor. İsteyerek olmadı. Çünkü ben de ne yaptığımı bilmiyordum. Ama senin hep doğru yolda olduğunu diyor biliyorum, emindim, gördüm. Senin ne yaptığını gördüm. Sen doğruyu istedin. Doğru yapmamı bekledin benden. Hani doğrunun peşinden gitmemi, adil olmamı, adaletli kararlar vermemi istedin. Adaletsiz olan bendim diyor. Ama diyor eğer senin cesaretin varsa aşka benim var diyor. Hani cesaretin varsa aşka ben gelirim. Sana da sahip çıkarım, bu ilişkiye de sahip çıkarım. Ama diyor sen intikamla mı gelirsin, beni severek mi gelirsin, sevgin mi ağır basar, intikamın mı? İşte diyor orada ikilemdeyim. Orayı bir oturtturamıyor. Devam bakalım kartlar neler söyleyecek. Resmi ilişkiler demiş. Belirli bir amaç için işbirliği yapmak, maddi çıkarların ön planda tutulması. Ha resmi ilişkisi mesela evli falansa eğer, orada yani evliliği tamamıyla maddiyatsal kaynaklardan hani etkileniyor. Maddi faktörlerden etkilenmiş yani burada. Hani şu anda resmi bir ilişkisi varsa, evliyse ve yasak aşktaysa Yani burada maddi çıkarları ön planda olduğu için. Yok aklındaki kişi bekarsa o zaman işle güçle alakalı nedenlerden dolayı böyle davranıyor olabilir. Hani işi önemli olabilir, ağır basıyor olabilir. Aşkı mesela geri plana atmış olabilir bu kişi. Yüzleşme kartıyla geliyor. Düne ve bugüne dair pek çok konunun ele alınması, derin bir iç hesaplaşma. Yani diyor ben geçmişten geleceğe, dünden bugüne dair pek çok konuda diyor hani derin bir iç hesaplaşma yaşıyorum. Yani ben nerede yanlış yaptığımı farkındayım, bilincindeyim. Ha bir daha gelecekte bu yanlışları yapar mı? Ona bir bakalım. Barışsanız, bir şans verseniz yapar mı? Dedikodu var. İyiliğinizi istiyormuş gibi yapanlar, arkanızdan konuşup atıp tutanlar, oradan oraya laf taşımak. Devam bakalım ne demek istiyor kart. Sabır demiş. Sakin ve dingin olmak, zihinsel ve duygusal dengenin sağlanması, olandaki hayrı görmek, süreci Allah'a bırakmış olmak, kış ayları. Kış aylarına doğru belki bir toparlanma yaşarsınız ama siz toparlansanız bile bu defa çevresel faktörler sizi rahat bırakmayacak. Dedikodular alıp başına gidecek yani. Ama burada kış aylarına kadar biraz sabrederseniz sabrın sonu selamet. Ruhsal rehber dedi en son. Ahlaki ve ruhsal olarak yükseliş yaşamak, gerçek bir aydınlanma ve arınma süreci, dünya hayatının en pozitif demleri veya böyle biriyle yolların kesişmesi. Yani bir rehberlik alabilirsiniz, ilişkinizi şifalandırabilirsiniz. Bu süreçler size çok iyi gelir. Yani bu tarz bir şifalandırma yapmak da ilişkinizi kış ayına değil de yaz ayına çekmenizi sağlar. Yani ilişki şifasından sonra süreç kısalır. Yani ben şimdiye kadar yaptığım bütün ilişki şifasında o sürecin ne kadar hızlı aktığını, nasıl hızlı ilerlediğini, hani kader planının ne kadar sizin hayrınıza geliştiğini kendi gözlerimle yaşadığım için bunun garantisini size veririm yani. Devam baktığında bağımlılık kartıyla gelmiş. Aşırı bağlılık veya bağımlılık ilişkiniz ve mutluluğunuz üzerinde zararlı bir etki yaratıyor. Yani bağımlılıklarınızdan arınmanız şart. Burada bir anlaşalım. Olgunlaşma gelmiş. Aşkınız giderek derinleşiyor ve olgunlaşıyor. Yakında çok daha güçlü ve kalıcı bir duruma ulaşacak. Gelecek planlarınız hakkında konuşmanın tam zamanı. Neden konuşmanızın tam zamanı? Çünkü dedikodular kol geziyor burada. Yani siz barışırsınız, bir şeyler toparlanır, yoluna girer. Bu defa da millet sizi rahat bırakmaz. Herkes her kafadan bir ses çıkacak. Biraz dedikoduyla ortalığı karıştıracaklar. Kimsenin bu dedikoduları çıkarmasına müsaade etmemeniz gereken bir süreç. Benzersiz gelmiş. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamak bir işkencedir. Ve sizi gerçek ve yeri doldurulamaz siz olma şansından mahrum bırakır. Yani diyor ki sen benzersizsin, kendini başkalarıyla kıyaslama. Kendinizi demiş başkalarıyla kıyaslamak bir işkencedir ve sizi gerçek ve yeri doldurulamaz siz olma şansından mahrum bırakır. Yani bağımlılıklarından uzaklaşman lazım. Zaten ilişkiniz olgunlaşıyor. Sen bir şey yapsan da yapmasan da bu ilişki zaten güzelleşiyor. Ve benzersiz kartıyla geldiği için sen zaten benzersizsin diyor. Aklındaki kişi senin bir benzerini bulamaz. Ne kadar benzersiz olduğunu farkına var, ona göre ilerle diyor. Bir aklındaki kişiden şöyle bir hani biraz cümleler duyalım. Bakalım aklındaki kişi seninle alakalı ne söyleyecek bize.
Seni sevmiyorum dedi. Devamına bakalım. Seni unutamıyorum. Bak buna yaman çelişki. Hem diyor seni sevmiyorum hem de diyor seni unutamıyorum. Devam bakalım ne söyleyecek. Aşk ve mantık arasında kaldım. Ha, tam olarak demek istediği bu. Şimdi aşka gelince seni unutamıyorum diyor. Mantığını çalıştırıp hani geçmişte yaptığı hatalar göz önüne geldiğinde hani diyor ki sen benden intikam alırsın. Ben bunun da farkındayım. Ben senin yerinde olsam intikam alırdım çünkü diyor. Sen de haklı olarak sen de intikam alırsın. O zaman da diyor ben seni sevmiyorum. Hani benden intikam alırsan seni sevmiyorum. Ama yok bana aşkla gelirsen seni unutamıyorum. Yani ez cümle şunu söyle. Aşk ve mantık arasında sıkıştım kaldım diyor. Bir tarafı aşkı, bir tarafı geçmişte yaptığı hatalar ve bu hataların ona bıraktığı hasarlar, korkular. Hani korkuyor da diyor ben seninle bir araya gelirsem geçmişin acısını benden çıkartır mısın? Geleceği de hani yüzümüze gözümüze bulaştırır mıyız diyor. Bir de biraz daha devam bakalım, detaylara inelim. Her şey yolunda gidiyor. Mutluyum, huzurluyum demiş. İnsanların sözlerini kafama çok takıyorum demiş. Dedikodu o yüzden geldi zaten. Bir tane istedik ama iki tane geldi kart. Olsun bakalım ne söyleyecek. Beklentilerini karşılayabilir miyim bilemiyorum. İşte biraz bu da var. Yani sizin onda hani bir beklentiniz var. Çünkü diyorsunuz ki yani geçmişte bunca hata yaptın. Haliyle ben senden beklentiye girerim. Hani sen diyorsunuz bana tekrardan geri gelirsen eğer bir dürüst olacaksın. İki bir daha bana ihanet etmeyeceksin. Zaten 3'e 4'e diyorsunuz hani ben izin vermem. Ama tabii ki şöyle de bir durum var. O da diyor ki senin beklentilerini karşılayabilir miyim bilemiyorum demiş. Yeniden bir araya geleceğiz biliyorum. Hani yeniden bir araya geleceksiniz, o da bunu biliyor. Çünkü gelmek istiyor, yapıcı bir tarafta olmak istiyor. Ama diyor ki ben hani yeniden bir araya gelirsek beklentilerini karşılayabilir miyim onu bilemiyorum diyor. Yani bu her türlü yönden olabilir. Maddi olur, manevi olur. Ya da ne bileyim düzgün bir karakter beklersiniz ondan. O hani düzgünce tavırlar sergileyemeye de bilir. Belki hani imkanlar el vermeye de bilir. Onu da hani düşünerek kastetmiş olabilir. Hani bir işaretler kartından bakalım mesaj alalım. Sizlere ne söyleyecek kartlar? Sizler ne yapmalısınız? Neye dikkat etmelisiniz? Ay şöyle bir bakalım. Kartlar kendini atıyor, çok sabırsız. Şöyle bir bakalım. Çiçekler ve armağanlar gelmiş. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir diyor. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla, sabah uyanınca gül, limon ve gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et dedi. Bir tane daha işaret alalım bakalım ne diyecek.
Tutku demiş. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan demiş. Yani kırmızı size çok iyi gelecektir bu süreçte. Lal taşı kullanabilirsin sabah kalkınca. Hani gül koklayabilirsin, limon çiçeği veya yasemin yağları koklayabilirsin, gül yağı koklayabilirsin. Bunlar senin frekansını yükseltecek. Sana hani psikolojik destek sağlayacak, frekansına hani bir katkı sağlayabilecek küçük küçük böyle tüyolar. Bunlara dikkat edebilirsin. Açılım bu şekildeydi. Ben sizler adına sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşçakalın. Bay bay.